Ha, koç olarak şunu görüyorum ben. Her mission'da oyunu biraz daha kararların anlayarak oluyor.
Hı hı.
Bayağı öğreniyorsun oyunu gibi hissediyorum.
E, tabii tabii yani e,
Doğru muyum? Evet. Ya kendime yarıyorum şu anda. Koç olarak iyi öğretiyorum'a yoruyorum yani şu anda hikayeyi. Bu sefer oyunu yani benim sana hiçbir şey açıklamam gerekmedi. Çok ayrıntılar söyledim hep.
tabii
Onu da öyle olursa o da oraya öyle olur filan.
çünkü şey önemli hani işte yaşayarak öğrenmek kısmı hakikaten aa evet işte işte zıplarsak şöyle gitme şansımız var ama oraya koştuk, adamların önünde kaldık falan ya da işte hangi silah ne durumda falan bunlar böyle.
Hı hı.
Şey mesela bu reserve'le hani şey oynamak, inisiyatif oynamacı mesela o anca böyle yerleşir.
İnişti oynamaca. Hı hı.
Hani sen yapsan bunu ben ha evet deyip geçerim.
Tabii. Bu sırf o da olmak üzere hemen hemen her şeyde geçerli tabii. Yani şey kendin başına gelip has siktir bu durumda ne yapacağım?
Hı hı.
Ha iniştifle oynamaca. Bir kere yani bir musibet bin nasihat bu demek işte atasözü var bunun <laughs> yani gerçekten.
Evet. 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 Boşa dememişler.
Abi sen bu mission'da umduğunu bulabildin mi yoksa hiç umduğun gibi olmadı mı?
Şöyle söyleyeyim, kötülüğüyle beraber umduğumu buldum. Yani çünkü bir noktada üçünün birden aynı adama koşup kafa atması ya ama hani bilgisayar oyunu, XCOM falan gibi böyle hani olmazsa olmaz script var abi şeklinde.
Ayıptı o. Evet. <laughs> Evet, evet. Bir yerde birleşip bize gireceklerdi yani.
Evet hani o yüzden umduğumu ortada buldum.
Evet, burada bu görev type hakkında ben de bilmiyordum, unutmuşum. Çok önemli bir şey öğrendik. Biz bir tarafla kontak kurmadan diğer tarafın nereye ineceğini göstermiyormuş meğersem.
Evet ve hani indirmiyormuş onları.
Evet ve yerini de göstermiyormuş. O yüzden de kontak kurulana kadar herkesi tamamen geride tutup sadece şeyle Baggio ile gidip kontaktı kurup nereye iniyorlar ondan sonra hareket etmeye başlamak gerekiyormuş.
Hı hı. Evet.
Kendimizi heriflerin kucağında bulduk orada. O kaya olmasaydı o mission'da biz ne olurduk bilmiyorum yani.
Evet. Evet, evet. Yani kayayı kullanmayı planlamıştık.
Evet.
Biraz değişik kullandık. Biraz değişik kullanma yani değişik gelişti senaryo. Yine aynı şekilde kullandık da bekle.
Senin aklına mesela o kayanın üstündeki ormanlara jump etmek gelmemişti.
Yok. Yok.
Evet, Allah'tan aklımıza geldi de şey yaptık. O çünkü o pozisyon bize çok büyük hakimiyet sağladı yani.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Oradan
Evet abi 101 bin para aldın. Kollar bacaklar koptu. Bu para yine gitti bu arada. Yani daha çok masraf çıkacak yani.
evet ya.
Ama çok parça gelecek. Large laser'ımızı kaybettik. Komandonun koluyla beraber.
Hı hı.
Bir large laser'a ihtiyacımız var. Bir medium laser bulacağız diye gelmiştik zaten. Bak bakalım ne olacak.
Ay, evet yani
Sağ kolum koptu diyor bak şey Spider.
hı hı.
Zaten yaralı gelmişti.
Sağ kol kopuk
Sol kola bir şeyler girmiş. Komandonun göbeğinin arkası görünüyor.
da ve sağ kolun da yok.
Sağ kol yok. Göbekten de hani o Terminator gibi arkası bazı yerlerden görünüyor Mech'in yani.
Evet.
O şekilde gelmiş. Large laser'ı kaybetmişiz. Başka bir kaybımız yok. Pilotlarımız sağlam. Ve görevin özeti gibi Panther'e 3 kill, Vindicator'a 2 kill.
Evet.
Zaten tepeye çıkıp etrafa PPC kim attıysa kill'ler orada yani.
Evet. Doğru.
Evet abi.
İlerliyoruz. Ha.
3 parça alıyoruz. Abi hemen bir large laser, bir medium laser al bir kere. O zar atılmadan önce.
Tamam.
Bunlar mutlaka istiyoruz. Şimdi ne istiyoruz?
Hı.
Aşağıda neler var? Medium laser'lar. Bu arada çok iyi salvage çıktı. Mech yapabiliyor muyuz kendimize? Gel yukarı bakalım. İki parça olup da üçüncüyü aldığımız var mı? Yok. Bir tane panter parçamız var diyor. Peki seçim şansın olsa şu anda buradan jenler çıkaramıyoruz. Seçim şansın olsa Komando, Jenner, Panter'den hangisinden bir tane daha yapmak istersin? Neden? Diye koç sınav yapıyordu.
Aa, aha, aha, aha. Aslında şöyle bir değişik benim düşüncem olacak. Hmm. 1, 2, 3 komando, 2 jenner, bir panter var. Ben buradan panteri alırım. Bunlardan birinin gelme ihtimali daha yüksek. Ya hı,
Tamam, mantığını anladım. Seçim şansın olsa, hepsi eşit, her şey eşit olsaydı hangi şu anda senin lensinin bu üç mech'ten hangisine daha çok ihtiyacı var sence?
hepsi. Hı hı. Bizim dayak yiyen arkadaş hangisiydi? Şey,
Onu düşünme. Bizim mech'lerimiz de sağlam.
her şeyde sağlam.
Yani ek bir mech istesen Jenner mi, Panter mi, Komando mu lensine eklemek istersin şu anda?
Hmm.
Yani takımına eklemek istersin. Hepsinden ikinci bu. Hepsinden bir tane var.
Hepsinden hepsinden.
Hangisinden ikinci bir tane olsa daha iyi bizim için?
Bir saniye. Hocam ekstra alabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun buyurun. Mech'leri ne kadar tanıdın?
Hı hı.
İşte takımını ne kadar tanıyorsun yani. Hangisi ne işe yarıyor? Komando o şey yedek. Komando değil abi.
Aha.
Çünkü zaten komandoyu kendin de yedek oynatıyorsun. Bir tane daha komando istemiyorsun.
Evet evet yok. Evet yani herhal
Panter mi Jenner mi buradaki seçim? Hangisinden iki tane deploy edersin?
ben
Öyle sorayım. Hangisinden iki tane deploy edersin?
pan şey Jenner herhalde yani çünkü
Seçim şeyin olsa. Peki. Tamam. Bence de.
hı hı.
Hangisinden hangisinin damage yeme ihtimali daha yüksek oynama tarzı olarak?
No, Panter. Değil mi?
Değil, yine Jenner.
Yine mi Jenner?
Panter geriden sniping yapıyor.
Ha, ben evet o sniping şeyini kullanmadığımız için pek alışık değilim o düşünceye.
Evet ya, Panter hep geride oynamaya daha uygun.
Hmm.
Jenner damage yemesi de daha yüksek ihtimal. İki tane oynamasını da istediğin için buradan Jenner, bu üçünün içinden Jenner bize ek olarak en iyi ek olur takımımıza.
Okey. Hmm, anladım.
Ama bu tamamen her şey eşitse. Şimdi sen ne düşünüyordun onu söyle bana. Yani şu anda Jenner al diye söylemiyorum. Bence ben Jenner alırım.
Aha.
Ama almasan da olur.
Şey biz
Seçim şansımız olsa, kucağımıza bir mech verecek olsalar Jenner'i verin derdim ben.
o zaman hani şöyle olmalı. Jenner'i almalıyız ki bundan da bir tane, bundan da bir tane ve öteki verdiklerinden denk düşürdüğünde.
Hı. Zaten abi daha 9 tane gelebilir. Daha zor random atacak. Bence koy Jenner'i.
Hı hı.
Ya ben direkt Jenner'i koy demek istemedim. Bu konuşmayı o yüzden yaptım koç olarak.
Aha.
Mantığımı anla diye.
Aha.
Şu anda biz ikinci bir Jenner'i direkt deploy bile ederiz Spider'ın yerine.
İkinci bir jenleri ha ha.
Olsa elimizde Spider'ı söküp Jenner'le bile oynadığımız mission'lar olabilir yani.
Okey, tamam. Hı hı. Okey, anladım.
Jenner o kadar bize yakışır şu anda.
Anladım. Okey.
Ne attın zar olarak bakalım. İkinci Jenner, iki de komando Panter parçası maalesef gelmedi.
Evet.
Pekala ama lazerlerimiz geldi. Yedekleri geldi o lazerlerin. Çünkü yine kopacak o kollar görürsün.
Ha, belli belli ki.
Yedekleri geldi. Ey bari. İki de Jenner parçamız var. Devam edelim bakalım. Gelemedi değil mi? 500 experience geldi.
Evet, yani yarım kafaydı.
Evet.
500 geldi.
Bu kızcağız o Spider'da iki gunner ile %40 atışlarla falan az kaldı kızım. Dayan. Bir iki görev sonra şu tactics'ini açtıktan sonra senin gunner'ını 4 yapacağım.
Aha.
Söz veriyorum sana. Bruni 4-4 dayamış. 1-500 sonra o da bulvar kalacak.
Aha.
Sırada o var. Plan oydu. Bu gezegendeki son mission olacak herhalde. Şimdi abi Mitsubishi 400-400. Mitsubishi de bunu alabiliriz. Bu multi target. Bu silahlar buna, bu silahlar buna diye atış bölmeyi sağlar multi target.
Hı.
Şey de Vindicator'da bu işe yarayabilir. Çünkü PPC şuna, bu arada da medium laser'la diğeri buna filan gibi işler yaptırtır. Yani Vindicator'da boş bir hamle değil.
Hı hı.
Çok önemli de değil.
Hı hı.
Bu arada piloting'imizi, tactics'imizi 4'e çıkartmak isteyebiliriz. O kararı sana bırakıyorum. Yani önce atış bölmeyi mi istersin yoksa aşağıyı toplamayı mı? Ama bir karar verelim, ona gidelim. Ya hepsini 4 yapacağız diyelim ya da önce bunu alacağız diyelim.
Önce bunu alırsak da şöyle düşün.
Yo.
Onu önce alırsan da sonra hepsini 4 yapacağız zaten.
Hı.
Eninde yani bu o sıra.
Tabii tabii. Ama galiba dengeli gitmek daha iyi. Ben şimdi öyle hissettim. Çünkü yani şu an attı zaten PPC yapıyor işin çoğunu. Öte ha.
Abi şimdi ama o bu görevde öyle. Bazı görevde gidip yumruk atman gerekecek. Piloting'im niye yok diyeceğim filan.
Ha işte o yüzden bunlara birer ya da
Bakalım. Eyvallah. Ver o zaman. 1, 2.
gerçi şöyle tam birini dört yapacak paramız var. Öyle daha mı iyi olur?
Sonra elimize 1000 experience, yani 500 gelecek sonra. Aşağıdakini de verebilirsin böylece. Tamam abi, hazır yuvarlak yaptın. Tactics şu anda en az önemli olan. Çünkü Tactics önemli senin için ama zaten yük...
Okey. Hı
Bunu kapatıp Tactics'i 4 yaparsan ne geliyor Tactics'ten? Bak Piloting'i, pardon dur kapatma. Piloting'de bunları alırsan diyor Maze melee hit'in %10 artacak ve dengenin bozulması biraz zorlaşacak diyor. Unsteady threshold'un artacak.
hı.
Tamam. Dengen bozulabilir tabii medium'da olsan. Tactics'ten Indirect Fire'a daha az penaltı. Sen bir tane LRM 5'i var o Vindicator'ın ama ateşlediğini görmedim galiba.
Hı. Yok henüz.
Yani indirect fire hiç yapmadık. Yapsa da LRM 5 zaten hani çok önemlidir. O yüzden piloting'de abi. Bunu da hem dengeni korumak hem de yumruk atman gerekirse biraz daha iyi yumruk at.
Hı.
Medium olan sensin. Ağırlığı olan mech sensin yani orada sonuçta. Pekala. Nehir level o bir dahaki gezegen.
Nehir ne?
Onun hikayesi bir dahaki gezegen.
Ha,
Yol gezer o da o nereye gidiyor?
o o Tactics'e gidiyor.
Tactics'e gidiyor tabii.
Sensor Lock'u bekliyoruz o.
Evet. Evet, maalesef öyle. İkisinin de son mission'ı.
Hı hı.
Abi gerçekten bir 500 experience aldığımızda birdenbire takım inanılmaz kendini bulmuş olarak çıkacağız şuradan.
Aynen, aynen.
Ama sürünerek gidiyoruz oraya. İki gunnery'lerle sürüne sürüne gidiyoruz oraya yani gerçekten.
Bir dahaki görevi biraz daha şey seçeriz.
Refit. Heh.
150 binliklerden seçeriz.
Abi var mı öyle bir görev? Zaten şimdi seçeriz. Oynamayacağız madem ama seçeriz. Sen bir Refit Usta'ya bir git abi.
Evet, Revitus da bize bir masraf çıkarsın.
Refit Usta kolayından bize şey yap abi. En kolay biz bir daha nasıl deploy oluruz? Spider'ın abi bayağı zor ha. Çünkü kollar koptu, o kötü. Onların takılması çok zaman.
Evet,
Çok zaman yani.
evet. Yani 3 gündü.
<laughs> Kaan gaza gelmiş chatte. Ulan oyunu kurduruyorsunuz bana diyor. Şu anda oyunu kuruyorum diyor adam. Bu koçum
Abi ben de öyle girdim bu işe. Ben de bunları izledim. Oyunu satın alıp kurdum yani.
öyle ama ya millet bu koçum benim yüzümden YouTube'daki izleyiciler de şey diyor. Abi çok güzel oluyor, gaza geliyoruz, oyunu daha iyi anlıyoruz falan diyorlar. Ne güzel.
Abi hangi mech'lerle oynamak istiyoruz? Bizim bir as takımımız var tabii.
Yani as takım bu ama üçü şey.
Bence şöyle yapalım abi. 3 mech'i de doğru düzgün tamire koyalım.
Okey.
Zamanlarına, kaç gün olduklarına göre nasıl deploy olacağımıza bakarız. Başka çaremiz öyle değil. Refit'e gir. Çünkü kolu kopmadı mı bu adamın? Nasıl refit ya?
Kokmuş.
Tamam abi, replace orayı. Oh, 30 bin. Bir Spider sağ kolu 30 bin. Diğer yerleri de repair et abi.
Abi galiba repair dediğinde zaten şey yapıyor.
Ha, orada hiçbir şey galiba yapıyor.
Her şeyi ekliyor.
Bilmiyorum. Demin. Şimdi abi hiçbir sorun yok. 5 gün 40 bin para. İnanılmaz paralar ya. O kadar pahalıya patladı ki bu mission bize. Peki 40 bin para abi. Yani yapacağız. Ne yapacağız?
Evet. Bu Spider. Okey.
Spider.
Şöyle yapabiliriz. Eğer şimdi yanlış görmediysem. Mesela komandoda hani ona niye refit repair demedi?
Çünkü kopan kolda parça yok. Spider'ın parça var. Spider'ın bak aşağı large laser kırmızı düştü.
Ha ha.
Eğer kopan parçada bir şey yoksa kendisi tamir ediyor. Varsa etmiyor.
Aa, okey.
Ha, bu arada gelmişken buraya o göbeği de repair et.
Hı.
SRM-2 diye bir silah var göbeğinde bu adamın. SRM-2 nedir diye düşünüp kaç ton? 1 ton SRM-2.
Hı hı.
O SRM-2 bir de ammosu da omuzda duruyor. Herifin kulağının dibinde patlayacak. Şöyle bir şey yapabiliriz. SRM-2'yi aşağıya dismount'a koy. Aşağı sol alta. Large laser'ın yanına. Heh. Ammosunu da sök oradan.
Nasıl? Nereden?
Omuzunda ammo duruyor ya. Left torso'da ammosu duruyor. Ammo ammo. Ha, ammoyu da al oradan.
Ha ha ha.
SRM yerine kaç ton boşumuz var? Yukarıya bak abi, 23 bölü 25. En üstte.
Ha ha.
Bir medium laser daha large laser'ın yerine takılabiliyor gibi görüyorum ben şu anda. Orada iki tane şey yeri var. Böyle yapabiliriz. Bu durumda çok ısınmaya başlar. Çünkü bak yukarıda heat efficiency görüyor musun sol üstte?
Hı hı.
Ya o zaman onun heat'iyle başa çıkamayız da.
Hı hı.
Heat efficiency çok düştü ama bir ton boş yerimiz var. Bir tane heat sink koysak. Yani iki tane SRM'yi atsa ne olur, atmasa ne olur diye düşünüyorum.
Yo yo anladım anladım. Hı hı.
Bir heat sink koy bir yere. Kaç heat sink ediyor? 3. Koy bir yere. Medium laser'ın üstüne gel. Kaç heat generate ediyor medium laser? 12.
12.
Karşılayamadı, öyle değil. Isınır diyor bunu böyle atarsam.
Aha.
Bu böyle pek olmadı. Peki bir ihtimal daha medium laser'ı da sökelim sol koldaki. Şimdi abi heat sink'i at.
Medium laser'ların ikisini de at. SRM ama daha ağır bir SRM koyalım sol koluna. Koluna mı alıyor? Nereye alıyor füzeyi? Bir dakika, oraya almıyor.
Göbeğe.
Göbeğe alıyor füzeyi. 6 mesela. Ammosu olamıyor. <laughs> Hay Allah be.
<laughs> SRM 4.
<laughs> Hay Allah. 4 var mı? 4 var. 4 olur.
4 var.
4'ü tak. Ammosunu da koy. Ammoyu da bu arada adamın kulağının yanına değil de bacağı macağı koy abi. Veya dış kola koy. Sol kola koy. Ha. Kaç ton? 1 ton. Şimdi şu anda şöyle diyoruz. Komando ya large laser kullanıyor uzaktan ya da yaklaşıp SRM 4 atıyor diyoruz.
Hmm.
SRM 4'ün damage'ı ne kadar abi? Üzerine bir gelip durur musun?
8.
8 çarpı 4. 32 damage toplam. Medium laser 25. Yani bu yaklaştığı zaman şu anda bu build'de biz öbür build'de bir medium laser bir SRM2 vardı. O daha çok vuruyordu bu arada.
Hı hı.
Demiş. Yaklaştığımız zaman.
Hmm.
Galiba evet, stock build'ına geri döneceğiz abi. Tamam. Sen sök o SRM4'ü. Koy SRM2'sini. Aşağıda var. Medium laser'ı da koluna koy. SRM2'yi de koy. Onu atma, onu atma.
Ha, pardon, dur.
O ama lazım olacak.
SRM 2.
SRM2'yi koy. Ama amoyu göbekten çıkart sadece. Bacağı macağı. Bacaktan vurulursa kopsun, tam olsun. Tamam, eski haline getirdik deneyip deneyip ama amonun yerine.
Hı hı.
Demiştim ya, ilk refit'te amoları şeylerden almamız lazım.
Hı hı.
Ama en azından küçük bir fantazi nasıl yapılırı gördün. Sonunda da stock build'ın daha iyi olduğunu gördük. Öküz gibi para vererek bu işi yapabiliriz. Confirm.
Ah. Right.
Son adamımız Jenner. Refit. Jenner'in build'ı fena değil. Sadece burada bir önerim olacak. Oraya bir replace et.
Aha.
Medium laser'ları koy koluna. Kopan koluna. İki medium laser. Şimdi burada abi bu herifin SRM'sini atmasak da birazcık bir bu kaç ton o SRM'yi söksen?
Hı.
Sök aşağı.
2 33.
Hadi.
2 ton.
2 ton. Amoyu da sök. 3 tona biz ne kadar heatsink koyabiliyoruz?
Hmm.
Atmadık o SRM4'ü biz çünkü yani. Heatsink kaç ton? 1 ton.
1 ton.
3 heat, bak yukarıda heat efficiency'ye bakarak yap. Bir tane koy. Bir tane daha koy.
Yok.
Oo. Boş ver o zaman. Al. Şimdi heatsink'e para vermeyelim. Biraz daha heatsink'im nasıl düşer o zaman düşünürüz bu hikayeyi.
Hı.
Sen SRM'sini koy geri herifin şu anda. Hiç içim el vermedi gidip heatsink'e 30 bin para vermeye şu anda yani.
Evet evet.
Değmez o parayı vermeye. Tamam abi, okey. Confirm 7 gün. Vış.
37 bin de buna. 100 binden fazla para gitti. Sağ üstte abi iş listemiz var. Onun hemen altında Manage Tasks diyor. Şuradan listeyi sıraya koy ki hangi iki mech'i istiyorsun hemen göreve gitmek için.
Hı.
Süreleri de bu 5, 7, 7. Abi ikisi de 7 ise Jenner istiyoruz tabii. Zaten komando bizim yedeğimiz.
Yani. Hı hı.
12 gün. Bir yani bence bu böyle. Bu 12 günü bu gezegende geçirebiliriz. Ya da istersen bu 12 gün yolda geçsin. Boşu boşuna zaman kaybetmeyin deyip başka bir gezegene gideriz. Yolda yaparlar. O gezegende son level'ları alırız.
Hı.
Ben şey istiyordum. Bu gezegende level'ları alıp bir dahaki gezegende yeni 3-0 adamla oynamak istiyordum. Nehir ve yeni alacağımız adamlarla. Onu denk getiremedik.
Ha.
Mech'ler dağıldı zaten. Hani yapamadık. Ciğerimiz yetmedi o işe. Ne düşünürsün? Bu gezegende bir görev daha mı?
Bir saniye. Hmm.
12 gün bekledikten sonra ya da o 12 günü yola kullanabiliriz.
Acaba
Hı.
şu Destroy Base 2 mekle yapılamaz mı?
Ha.
Okey.
No.
No. Hayır.
No. Hayır onun cevabı. Iron Man bu campaign. Kendin zamanında denersin. Iron Man campaign'de öyle şeylere girme. Burada mı oynuyoruz abi son mission'ını, adamlarımızın level'lamaca mission'ını?
Yani şimdi tabii gün olayına aşina değiliz şu an. Hani bu öğrenmek campaign'imizde. Eğer diyor
Tabii şöyle düşün. Bir dahaki gezegene gitmemiz 15-20 gün bir zaman alacak.
hı hı.
Ama zaten bak, Stealing is a form of flattery ve Raiding Party'nin ikisi de başka gezegende ama onlara bizim gücümüz yetmeyeceği için
Yok.
biz yakındaki çok basit başka bir gezegen bulup oraya gideceğiz.
Ya bu arada bir de şey düşündüm ben şimdi. Zaten biz böyle oynuyorsak bu görevi burada yapalım. Bunlardan birini 12 gün sonra.
Hatta diğerlerini de yapalım.
Yani
Yani burada adam level'lamaya devam edelim.
ha o da olabilir ve mesela yine böyle bir vaziyete düşersek bu sefer gideriz. Yani bu sefer okey diye tastara toplar. İki,
O zaman şöyle yapabiliriz bak abi. Bizim bu iki üç adamımıza da 500 experience lazım, değil mi?
evet.
İki sensor bir bulwark hepsi 500 bekliyor şu anda.
Yani hı hı. Yani,
Biz buradan yarın bir mission'a gidelim.
hı hı.
Ondan sonra iki adam alalım buradan.
Hı hı.
Ve nehir ve o iki adamı koyup iki tane daha küçük göreve gidelim. Yani burayı biraz daha farmlayalım.
Ha, olabilir, olabilir, olabilir.
Bu gezegeni az daha farmlayalım.
Hı hı.
Öbür herifleri de level'lar öyle gideriz. Madem görevler duruyor. Fena fikir değil bu. 12 günü de böylece en azından şey garantisiyle o gittiğimiz gezegende 3 tane yarım kuru kafa çıkacak mı karşımıza bilmiyoruz çünkü yani.
Hı. Evet, evet.
O zaman son olarak Argo menüsünden Hiring Hall'a baksana abi.
Buradan iki adam seçsek, biz şimdi oynamayacağız. Sen arada oturup o adamları da customize etsen diye düşünüyorum.
Hı hı. Olur.
Değil mi?
Tamam.
Makul olur.
Makul.
Sanıyorum senin biraz daha vaktin var. 5-10 dakikan var, değil mi?
Var var var. Tamam. Onu hallederiz.
Tamam. O zaman abi ben bundan sonra alacağımız iki adamı sana kendi şeyimi formatımda söyleyeyim.
Hı hı.
Açılıştaki adam için ne dedim ben? Bir, iki scout, iki lancer, bir skirmisher dedim, değil mi?
Hı hı.
Şimdi bize bir brawler, bir tane de flanker daha lazım. Flanker'la skirmisher ikisi de yine benzer, piloting'i yüksek adamlar. Brawler Lancer'a benziyor ama Gunnery'si birde kalıyor. Guts'ı iyice yükseltiyor.
Hı.
Pardon, onun piloting'i de şey. O daha böyle şey. Yakına giriyor. Close combat'tan SRM'ler falan atıyor. Yumruk atıyor, mumruk atıyor. Daha böyle up close and personal bir karakter.
Okey.
Benim açılış build'ım zaten bu herkese koçluk ederken Scout, Scout, Lancer, Lancer, Flanker, Skirmisher, Brawler.
Hı hı.
Şu anda biz bir Brawler, bir Skirmisher seçersek kendimize zaten şey yapmış oluyoruz.
Okey.
Benim mid game'i de taşıyacak olan takımı yapmış oluyoruz. Bu iki adamı seçelim. Alalım.
Seçelim.
Sen onları customize et. Bir dahaki mission'dan sonra gideriz.
Tamam. Hı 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 hı. Herkese renk menk falan ben biraz mesai harcarım.
Flank. Düşünürsün işte.
Hı hı.
Madem bu gezegende kalıyoruz.
Aha.
Abi, Flanker için piloting'i ve gunnery'si yüksek bir adam olacak bu. Öyle bir adam bul oradan.
Yani 7.
Gun şeye de, Brawler'a da piloting istiyoruz. Aslında piloting'i iyi adamlar kimler var? Onlara hiç girme. Onlara senin zaten şeyin yetmiyor. Reputation onları almaya yetmiyor.
Ha, okey. O zaman
Hiçbir şey yok belli ki yani. <laughs>
checkboard'la, evet, zaten bir tek checkboard'un piloting'i 3.
Evet.
Ötekiler
Ötekinin Gunnery'si yok. Guts'ı 4 onun ama 36 bin para Painter. Painter'ı o parayı verir misin? Diğerlerinden daha çok para istiyor. Yüksek level çünkü.
veririz, ne olacak? Yani gördüğüm kadarıyla parayı harcıyoruz zaten.
Tamam, olur. Zaten evet, çöpe atıyoruz her tarafa.
<laughs>
Abi tamam, Gunnery 4, Guts 4 gayet hani bu adam şu anda şeyden daha iyi olabilir. Biruni kadar iyi bir Lancer şu anda bu adam yani ama bakarız.
Aha.
Peki abi, Painter'ı ve Checkerboard'u mu alacağım diyorsun? Bu ikisinden gideceğiz.
Herhalde yani ötekiler. Gerçi yo, checkerboard ama piloting'i 3 olduğu için.
Daha kolay yükseltmek. Yani yine o Checkerboard'da şeyde, nehirde hepsi bu alacağımız adamların Painter'ı hariç biraz bize acı ve gözyaşı olarak dönecekler.
Evet. Hı hı.
Bir şey yapamayan adamlar olarak oynamaya devam edecekler yani.
Aynen. Aynen. Aynen.
Biraz daha babysit edilmeleri gerekecek yani. Peki, Checkerboard'u da al. Hangisi hangisi diye karar verdik, bir bakalım. Oha, tipe bak.
Önce
Hangisini hangisi yapacağına karar ver. Şu anda çok önemli değil ama galiba şeyi 4 mü buldun bir tane? 3 buldun. Abi şöyle düşün.
pilotinki.
Painter Checkerboard arasında bu kararı sana bırakıyorum. Bunları customize et. Kim olduklarına karar ver.
Hı hı.
Birisi düşmana yaklaşan brawler, yumruk tekme bilmem ne türü adam olacak. Birisi de böyle düşmanın flanklerinde skirmishing yapan iyi bir pilot olacak. Uzaklardan uzaklardan vuran.
Hı.
Kimdir kafana yatan adam? Yani şey değil, sniper gibi değil ama kenar kenar hep arkaya dolaşmaya çalışan filan bir adam olacak.
Hı hı. Hı hı.
Kafana kim yatıyorsa onu yap. Bunlardan da istediğini seç. Hiç fark etmez. Dördün üstünde olmadığı sürece stat.
Hı hı.
Hangisi hangisine uygun fark etmiyor. 5 olmadıkça.
Aha, aha.
Bunları customize et. Bir daha oturduğumuzda eski takımı artık süper takım haline getirip az takım haline bu herifleri level'lamaya başlarız.
Aha. Evet. Evet.
Peki o zaman burada mı duruyoruz şu anda abi?
Ama burada duralım abi. Ben, yani azıcık geç başladık ama.
Eyvallah. Peki. Haber ne yapalım? Haberleşiriz tekrar. Ne zaman uygunsun konuşuruz.
Hı hı. Evet. Eyvallah.
Bu gezegenden zaten o zaman siz artık galaksiye terör saçmaya hazır olarak çıkacaksınız gibi görünüyor abi.
Hayırlısıyla. Hayırlısı.
<laughs> Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi. Eyvallah.